İsrail'in yoğun saldırıları devam ediyor. Aylardır süren o saldırılarda henüz bir barışa dair esame okunmuyor diyebiliriz. Ramazan ayında bu yönde bir beklenti vardı. En azından ateşkes sağlanamadı ve Ramazan ayına da girdik ve ciddi bir açlık problemi de var. Bölgede faaliyet gösteren Yeryüzü Doktorları Başkanı uzman doktor Yahya Güney bu bölümde konuğumuz. Bu sıcak başlığı değerlendireceğiz. Günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın efendim. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Ramazan ayına girdik. Beklentimiz ateşkes olması yönündeydi. Ateşkes olmadı. Bir taraftan İsrail'in saldırıları devam ediyor. Ciddi bir açlık durumu da söz konusu. Sizin bölgede çalışmalarınız var elbette. Gözlemleriniz nedir son olarak?
Yani siyasi olarak, sos- sosyal olarak artık nereye evrilebileceğini biz de tahmin edemiyoruz.
Hı hı.
Daha önceki saldırılarda yaklaşık yirmi yıldır Gazze'de, Filistin bölgesinde çalışıyoruz.
Evet.
E, Aşağı yukarı bazı öngörülerimiz olabiliyordu. E, Şu kadar sürer, biz şöyle yapalım ve yaklaşımlarımızı, cemiyetin çalışmalarını, orada personelimizi, gönüllülerimizi buna göre bir şekilde planlayabiliyorduk.
Hı hı hı.
Ama bu son saldırıyı da artık bizim de öngörülerimizin dışında gerçekten ne olabileceğini biz de bilemiyoruz. Daha önce beklemediğimiz kadar büyük bir ölçüde oldu. Ee, yani içerideki faaliyetlerimiz devam ediyor. Dışarıdan hem Türkiye'den hem tedarik edebildiğimiz Mısır'dan faaliyetlerimiz devam ediyor. Fakat biz de öngöremiyoruz artık. Ee, Yeryüzü Doktorları Derneği'nin Gazze'de iki merkezi, fizik tedavi merkezi, mobil üniteleri vardı. Bütün araçlarımız devre dışı kaldı.
Evet.
Merkez binamız yıkıldı, kullanılamaz halde, yani bir yığın artık.
Hı hı hı.
Fizik tedavi merkezimiz benzer şekilde. Biz de yeniden ayağa kaldırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hatta genel olarak Yeryüzü Doktorları Derneği sağlık yardımları yapan bir dernek. Bizim işte fizik tedavi, evde sağlık, psikososyal hizmetler, hekimler, hemşire hanımlar çalışırken son dönem daha çok bunları yapmaya çalışırken aynı zamanda gıda desteklerine başladık.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Çünkü yiyecek yok, gıda yok.
Hı hı. Evet.
Evet, ambulanslarımız ve sağlıkla ilgili doktorlarımız hastanelerde olabildiğince çalışıyor.
Hı hı hı.
Fakat bu açlık özellikle Ramazan'la birleşince biz de epey bir uğraştık. Hatta geçenlerde sosyal medya arkadaşlar paylaşmışlar. Bir eşek arabasına malzeme koyup sağa sola götürüp dağıtıyoruz.
Hı hı hı.
Yani bu kadar, bu kadar düştük yani.
Evet. Evet.
Bu nedenle Gazze zor bir yer. Ramazan, açlık, özellikle bebekler, çocuklar daha çabuk etkileniyorlar.
Hı hı hı. Evet.
Elimizden geleni yapıyoruz efendim.
Şimdi o projenize, Ramazan'da uyguladığınız bu projeye, Hayat Kurtarılmaya Aç projesine geçeceğiz ama bir taraftan da hani tıbbi malzeme ve aynı zamanda araç ihtiyacı var. Gezete ve Albayrak Medya'nın desteğiyle aynı zamanda sizin aracılığınızla iki ambulans alındı bölgede. Bu konuya hakkında, bu konu hakkında da bilgi almak isteriz. Çünkü en önemli meselelerden birisi bu kadar büyük bir hani yıkım ve can kaybı olunca elbette tıbbi malzeme ve araç noktasında da ciddi bir tedariğe ihtiyaç var, değil mi?
Ee, çok haklısınız. Böyle büyük bir destek aldık. Ee, desteğin tabii iki yönü vardı. Birincisi gerçekten bağışlanan güzel ambulans, içinde tıbbi malzemeler, hizmet edebilir noktalar.
Hı hı.
Biz de zaten e, bu büyük desteğin arkasından, e, özellikle G Z T'nin büyük desteğinin arkasından e, içeride personel sayımızı artırarak e, yeni iki hekim, yeni iki hemşire hanım olarak bu ambulansları hem hasta naklinde hem de aynı zamanda sağlık çalışanlarının ihtiyaç olan bölgelere ulaşmasında e, sağlığın bütün alanlarında kullanacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, ancak e, bu desteğin önemli olan boyutu bir e, basın yayın kurumunun kendi gönüllüleriyle birlikte sanki bir insani yardım kurumu gibi bir sosyal sorumluluk gerçekleştirmesiydi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kendi ülkemiz içerisinde de bir inisiyatifi başlatmasıydı. Bence değerli olan bu.
Hı hı hı.
Çünkü bazen e, büyük şirketler, bazen bir takım e, işte basın yayın kuruluşları, bazen bir kamu kurumu bir sosyal sorumluluğu, bir sivil, sivil inisiyatifi gerçekleştiriyor.
Hı hı. Evet.
Böylece şunu haykırıyor aslında: biz bir duyarlı toplumuz, ahlaklı insanlarız, biz dünyaya iyilik vermeye çalışan kişileriz.
Hı hı.
Dolayısıyla sadece şirketin karlılığı üzerinde çalışan ya da kendi ideolojisini başkasına fışkırtan insanlar değiliz.
Evet.
Ben ikinci yönünü daha çok beğendim.
Hı hı hı.
Ee, yani böyle bir dünyadaki böyle bir büyük e, haksızlığa, bir büyük e, trajediye e, duyarsız kalmadılar. Onlar da bir tarafından tuttular.
Evet.
Bizim açımızdan da büyük bir destek oldu.
Hı hı.
Allah nasip ederse o ambulanslar e, or, e, Gazze'nin sokaklarında, artık kalmayan sokaklarında dolaşacak, hizmet verecek.
Evet.
E, biz de daha rahat bir şekilde çalışacağız.
Evet, Albayrak Medya ve G Z T'nin desteğiyle iki ambulans artık sizin aracılığınızla edinildi ve şimdi artık bölgede hizmet vermeye başladı. Bir taraftan da Ramazan ayında hani beslenme meselesi de gündemde. Zaman daraldı, bu sıcak başlığı da konuşmamız gerekiyor. Hayat kurtarılmaya aç meselesi. Hani bir tarafta İsrail hem silahlarla vuruyor, aynı zamanda bir diğer hani Filistinlileri katletme aracı olarak da açlığı kullanıyor. Sizin projeniz nedir, kampanyanız nedir? Ayrıntıları öğrenmek isteriz.
Şimdi Dünya e, Gıda Programı'na göre yedi yüz seksen milyon insan e, son yılki istatistiksel açıklama gıdaya ulaşmakta zorluk çekiyor.
Hı hı.
E, yüz elli milyon çocuk zorluk çekiyor. Özellikle sekiz milyon dünyada çocuk, şimdi içerisine yoğun bir şekilde Gazze'de etkilendi.
Evet.
Normalde Gazze mümbit bir yer. E, sekiz milyon çocuk dünyada gıdaya ulaşamıyor ve ağır bir e, gıda yetersizliği yaşıyor. Bu çocuklar bizim tıbben malnütrisyon dediğimiz gelişme geriliği e, ve e, artık hayatları boyunca devam edecekleri bir takım sakatlıklarla yaşıyorlar.
Hı hı.
Yeryüzü Doktorları Derneğimiz, e, biliyorsunuz Türkiye sağlık çalışanlarının bir sivil inisiyatifi. E, bu konuda dünyanın değişik bölgelerinde, yirmiye yakın bölgesinde e, bu e, malnütrisyona yönelik e, tıbbi terapötik tedaviler ve çalışmalar yürütüyor çok uzun yıllardır.
Hı hı. Hı hı.
E, şu anda da e, bu kampanyamız hem Ramazan e, hem e, bu dünyadaki bu açlık e, meselesini hem Gazze'deki açlık meselesini bir araya toplayarak e, Yeni bir e, dalga yaratmayı hedefliyor. Yani biz duyarlı insanlar olarak, iyi insanlar olarak, dünyaya iddiası olan bir toplum olarak bütün Türkiye'miz hep birlikte e, doğru ve güzel bir şeyler yapalım ve elimizden geldiğince e, dünyayı iyileştirmek için çalışalım diye. E, bu devam eden, uzun yıllardır devam eden bu beslenme e, desteği projemizin e, şu andaki tanıtımı aslında e, açlıkla ilgili çalışmamız. Hatta bir e, S M S kanalımız var. altmış altı on ikiye açlık yazarak e, bağış, e, mesaj gösterirler, gönderirse e, bağışçılarımız yüz lira direkt e, bizim bu kampanyamıza geçiyor. altmış altı on ikiye açlık yazmaları gerekiyor. E, Hayat Kurtarılmaya Aç kampanyamız için. E, aynı zamanda e, biz kendimiz uzun yıllardır bu e, beslenme tedavilerini yaptığımız için e, hesap ediyoruz. Bir çocuğun bizim e, bu beslenme programımıza alınmış bir çocuğun bir yıllık tedavisi kaç liradır? Ve sekiz yüz seksen lira olarak e, ölçümlendi. sekiz yüz seksen liralık bir destek verildiğinde bizim programımızdaki bir çocuğun bir yıllık beslenme tedavisini destekliyoruz. Beslenme tedavisi, terapötik beslenme ne demek? E, malnütrisyonla karşı karşıya kalan, gelişme geriliği olan, bağırsakları vücudu iyi çalışmayan çocuklarımız normal gıdalar vermeye başlayınca, normal herhangi bir insana verdiğiniz gıda desteğini verdiğiniz zaman hemen toparlamıyorlar.
Evet.
Çünkü bunların bağırsakları da e, sindirim sistemleri de düzgün çalışmıyor. Onlara uygun, onların ihtiyaç duyduğu malzemeleri ekleyerek verilen bir e, dünyada e, kabul görmüş UNICEF'in e, ve sağlık çalışanlarının ortalama olarak ürettikleri bir e, tedavi modeli bu. E, aynı zamanda içinde tıbbi e, yardımlar da e, bulunuyor. E, bu e, terapötik beslenmeyi biz burada e, sunuyoruz çocuklara. Diğer e, tıbbi muayeneler, e, işte gelişme ölçüm endeksleri gibi ve çocuk gelişme geriliği olan çocuk normal çocuk seviyesine ulaşınca e, bu tedavi programından çıkarılıyor. Böylece bizim açtığımız merkezlerde e, yirminin üzerinde beslenme sağlığı merkezimiz var bizim dünyanın değişik yerlerinde. E, bu e, tedaviden çıkarılan, normalleşen çocuk çıktığı için bir çocuğun bizim açımızdan kaç liralık bir maliyetle tedavi edilebildiğini ölçebiliyoruz.
Hı hı.
Bu yılki şeyimiz sekiz yüz seksen lira.
Hı hı. Şimdi S M S üzerinden nasıl ulaşılacağını söylediniz. Son bir dakika girdik. Bir kez daha tekrarlamanızı isteyeceğim ve aynı zamanda o sekiz yüz liralık bağışı nasıl size ulaştırabilir? Bağış yapmak isteyen vatandaşlarımız o konuya ilişkin ayrıntı da almak isteriz.
E, Yeryüzü Doktorları Derneği'nin güzel bir web sitesi var. Oraya girebilirler. altmış altı on ikiye e, bir mesaj atarlarsa, e, açlık yazarak bir mesaj atarlarsa e, yüz liralık bir destek vermiş olurlar bu projeye. Aynı zamanda Aziz Mübarek Ramazan ayındayız. E, fitre e, ibadetimiz de var. Biliyorsunuz fitre de dinimizin bize ihtiyaç sahiplerine yönelik gösterdiği çok önemli bir e, ibadetimiz.
Evet.
Burada da yetmiş yedi on ikiye bir S M S atılırsa yüz otuz lira Diyanet İşleri Başkanlığımızın bildirdiği fitre yardımı yapılıyor. E, altmış altı on iki açlık yazarak e, destek, kampanyamıza destek verirler. yetmiş yedi on ikiye herhangi bir mesaj atılırsa, boş dahi olsa bir adet fitre olur. Fitre yazarlarsa daha uygun. yüz otuz lira e, fitre ibadetlerini de yapmış olurlar.
Hı hı.
Biz de gördüğünüz hem Gazze'de hem dünyanın değişik yerlerinde hem ülkemizde e, fitre verilebilecek e, özellikle olan ihtiyaç sahiplerine bunu ulaştırıyoruz.
Peki, peki çok teşekkürler. Kolay gelsin diyelim. Zorlu bir dönem ve aslında dünyanın da bu çağda biraz da utanç duyacağı bir gerçeklikle yüz yüzeyiz. Birçok farklı coğrafyada milyonlarca aç insan var. Sağlıkla ilgili hizmete ulaşma noktasında ciddi problem yaşayan kitleler var. Haliyle önemli bir görev üstleniyorsunuz. Kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim.
Evet, Yeryüzü Doktorları Başkanı Uzman Doktor Yahya Güney konuğumuzdu. Konuğumuzla birlikte noktalayacağız. Son olarak piyasa notlarını paylaşalım.